Sende maydanoz var mı ya? Ben alma. Bende yok.
Maydanoz var, kullanabilirsin. Somer şefim, maydanoz verebilir miyim? İstiyor. Ya, ya.
Aa benim maydanozum var. Okey okey benim maydanozum var.
Ah.
Ben burayı görmedim.
Chimichurri sosu yanında istiyoruz. Üzerinde değil. Altında da değil. Yanında.
Kıyma alan var mı dolaptan?
Ben aldım. Ha yok, kendi kıymamı aldım sadece.
Emin misin? Çok az çünkü.
Ürün verebiliyor muyum bilmiyorum.
Bir kez daha söylüyorum. İçte sadece kıyma olmasın. Soğanı, patatesi tercihen, e, haşlanmış yumurtası, yeşil zeytini, bunların hepsi içinizde olması lazım.
Şef bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin.
Ee, ben fazla iç harcı yapmıştım. Dolaba attım dinlensin diye.
Okey.
Ama iç harcı yok. Çok az var.
Kıyman kayıp mı?
Kayıp. Hazırlayıp lezzetlendirdiğim kıyma kayıp. Dinlendirmeyi bıraktım.
Arkadaşlar, Melih kıymasını yapıp dolaba atmış.
Mayonez tenceresinde mi?
Birisi onu yanlışlıkla aldıysa
Evet.
Ben aldım.
ne yaptın onu?
İçime kullandım. Yani daha doğrusu orada tek görünen kıyma oydu.
Niye?
Ben de parça parça alacağım.
Hazırlanmış, hazırlanmış kıyma.
Hazırlanmış.
Parça parça alacağımızı düşündüm. Yani sağ dolapta tek kıyma oydu. Mayonez tenceresinde.
Ama hazır ürün kardeş.
Senin kıyman yok mu ki?
Orada sadece bu vardı şefim.
Sana kıyma yok muydu?
Dolapta yoktu. Sadece bu vardı ve et suları vardı.
Herkese göre herkese sayılı kıyma kondu dolaba ya. Başta gidin kıyma alın dedim ben.
O, o dolaba gitti.
On dakika var.
Yetiştirebilir misin?
Şu an mı?
Git o kıyma, onun kıymasını kullanamazsın.
on. Yok, yetiştiremem.
Ha?
on dakikada zor.
Yapacak bir şey yok. Doğru kıymayı almanız lazım. Arkadaşlar üzerini işaretleyin. Eğer yapabiliyorsan orada kıyma var. Arkadaşlar iki dolaba da bakın. Biz size malzemeyi alın dediğimizde gidin malzemeyi alın. Aradan yirmi dakika geçiyor, malzeme almaya gidiyorsunuz. Sen o içi kullanamazsın. Ya yeni iç al ya da iptal bu tur için.
Şunu dolaba atayım.
Melih kendi kıymasını yapıyor, dinlensin diye dolaba koyuyor. Tolga gidiyor. Onun kullandığı malzemeden alıyor ve onunla yapıyor içini.
Niye? Ya.
Ama içinde üzüm olduğunu biliyor, soğan olduğunu biliyor.
Tabii canım, bütün malzemelerin olduğu hazır hazır malzemeyi adam sana niye versin?
Karışmış malzeme yani.
Ege kalınlığın çiğ börek gibi mi?
Anlamadım. Evet, aynen.
Kalınlığı hamurun.
Çok kalın yapma, iç katman hamurlu olur.
Okey okey.
Hala yemekle ilgili ne yapacağını soran varsa bence yemeği yapmasın, bıraksın kenara. Yumurtayı oraya mı koyacağım, çimçurinin içine ne koyacağım diyen varsa yemeği bıraksın.
Şey, şey var mı yanında?
Ne? Ne istiyorsun?
Ee, süzgeç.
Süzgeç yok.
Beş dakika var arkadaşlar.
Üç adet empanada, Joker'in içinde chimichurri. Bir kez daha söylemem.
Joker mi?
Joker ne mi?
Joker mi dediniz demek istedim.
Joker dedim.
Tamam.
Joker küçük kap.
Tamam.
Sosluk.
Sosluk, anladım.
İçinde mi şefim?
Canım. Efendim söyle.
Sos içine mi koyuyoruz?
Sos neyin içine mi koyacağım?
Hamuru.
Ben senin kafanı karıştırmayayım daha fazla.
Şefim büyüklüğünü bir kere daha gösterir misiniz? Ne büyüklükte olacaktı?
Ben olsam göstermem. Vallahi göster, vallahi göstermem. Billahi göstermem ve yapamayan da elerim. Ya arkadaşlar saçmalamayın.
Bugün ikinci yarışmacımız ana kadroya giriyor. Bunun için ilk yemeği bitirmeniz lazım. Çok küçük Yağmur.
Gerçekten mi?
Defalarca elimle gösterdim size. Çok küçük yaptı.
Aa.
Çok büyük. Haşlayarak mı yapıyorsun iki dakikan varken?
Altını kızarttım şefim, gyoza gibi. Altını kızarttım.
Bu yemek gyoza gibi yapılıyor yani. Aferin size. Aferin size. Gyoza gibi haşlayın. Ya kızartma yapın ya fırında yapın diyorum Melih. Ya kızartma yapın ya fırında yapın da gyoza gibi haşlıyorum kelimesini nasıl çıkarıyorsun?
Tolga ne durumdasın?
Şefim yetiştireceğim galiba.
Hadi hadi galiba olmazsa yetiştireceğim.